Merhabalar, ben Süleyman Can Şimşek. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz exception-handling. Gerçekten Java'daki en önemli konulardan bir tanesi. Madem e, advanced konuları anlatmaya çalışıyorum, o zaman exception handling'e de giriş yapmamız gerekiyor. Önce ne olduğunu anlamaya çalışalım. Exception aslında yine yabancı olmadığımız bir konsept. Çünkü eğer siz benimle buraya kadar geldiyseniz neredeyse altmış videoya yakındır bir video serimiz oldu. Ve siz eğer kendiniz de uygulamaları yaparak Java'yı çalışıyorsanız bugüne kadar muhakkak ve muhakkak e, exception'larla karşılaşmışsınızdır. Örneğin e, benim videolarımda en azından biz e, bir belli yerlerde exception'ları zaten gördük. Bu uyarılar bize geldi. Ne oluyordu? E, programın herhangi bir yerinde bir hata, programı patlatacak bir olay meydana geliyordu. Bu herhangi bir şey olabilir. Örneğin bir array, e, array yaptınız. Bu array'in on tane elemanı var. Siz gidip de on beşinci elemanına erişmeye çalışıyorsunuz. Haliyle on beşinci eleman mevcut olmadığı için program size uyarı verecektir. Buna exception yani e, hata olarak düşünebiliriz ama direkt olarak error yani İngilizce'deki error'la karıştırmamak gerekiyor. Buna birazdan değineceğim. Exception'lar daha özel bir durum. E, size e, bir hata meydana getiriyor ve program size bunu gösteriyor. E, ve bunlar iki farklı şekilde oluyor. Biz her zaman compile time ve runtime diye iki farklı kavramı konuşuyoruz. Bunların arasında şöyle bir şey var. Sizin yazdığınız kod e, öncesinde derlenmesi gerekiyor. Çünkü Java derlenmesi gereken bir dildir. Sizin kodunuz derlenirken eğer program bir hata görürse programınız çalışmayacaktır. Ama programınız sorunsuz bir şekilde derlendi. Derlenirken herhangi bir sıkıntıyla programınız karşılaşmadı ve programınız çalışmaya başladı. Artık çalışma esnasında herhangi bir hata gelirse işte biz buna runtime diyoruz ve runtime'daki exception'lardır bunlar. Ama derlenirken bir exception e, meydana geliyorsa bu da e, compile time'daki exception'lar olarak düşüneceğiz. Bu ikisini farklı düşüneceğiz. Peki exception tanım olarak, sözlük anlamı olarak nedir? Abnormal condition yani normal olmayan durumlara exception denir. Programın flow yani akışını bozacak herhangi bir event yani olaydır. Ee, bir exception'lar sadece bir tane değil. Dediğim gibi e, Java'da birçok farklı exception türü vardır. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor. Java'da konuştuğumuz her şey neredeyse, belki de her şey direkt neredeyse bile gerek yok, bir nesnedir arkadaşlar. Bu yüzden exception'lar da aslında nesne, obje olarak düşünebiliriz ve bu yüzden bunların da bir hiyerarşisi var. Biz ne biliyoruz önceki videolardan? Her şeyin, bütün nesnelerin en root level'ında, kökünde object sınıfı yer alıyor. Demek ki exception'lar her ne olursa olsun bir şekilde bu object sınıfına bağlı olması gerekiyor. Şimdi buradaki açıklama yapmadan önce buradaki exception hiyerarşisini göstermek istiyorum. Burada throwable denen bir sınıf var ve ikiye ayrılıyor. Bir tarafta exception'lar, diğer tarafta ise error'lar var. Error burada tam e, gözüküyor mu bilmiyorum. Şunu biraz büyütmeye çalışayım.
Tamam. Exception'lara baktığımız zaman I O exception, S Q L exception, class not found exception, runtime exception ve bu da altında dallanıyor. Error tarafına baktığımız zaman Stack Overflow ki biz bunu gördük, e, Virtual Machine error, out of memory error gibi e, türüyor bunlarda. Peki exception'la error'un farkı ne? Şimdi unchecked ve checked diye bir mevzu var arkadaşlar. Yani işaretlenmiş, kontrol e, de diye çevriliyor. Diğer tarafında ise işaretlenmemiş. İşaretlenmiş ve işaretlenmemiş ne olabilir? Eğer compile time'da e, exception'ları görüyorsak biz, compile time içinse bu exception'lar, bunlar checked olanlar, yani işaretlenmiş olanlar, runtime ise işaretlenmemiş, yani unchecked olanlar. Yani birini ben e, compile time'da görebilirim, ben bununla uğraşabilirim. Ancak diğerini runtime ne olacağını bilmiyorum runtime'da. Bu yüzden bunlara unchecked diye ayırıyoruz. Error'lar unchecked'tir çünkü e, siz program çalıştığı esnada ne olacağı tam olarak kestirilemez. Stack Overflow, yani sizin call stack'iniz eğer e, dolmuşsa hafızası, o zaman size, size Stack Overflow exception verecektir. Ya da e, J V M ile Virtual Machine ile alakalı bir hata varsa ya da memory'nin yetersiz olmasıyla bir alakalı bir hata varsa bunlar error'lardır. Exception'larla biz bunları konuşmuyoruz aslında. Error'lar ayrı bir durum ve kontrol edilmesi genellikle pek mümkün değildir. Yani siz kod içerisinde tabii ki bunları e, gözlemleyebiliriz. Ne olacağını az çok kestirebiliriz ancak e, biz bunu runtime'da bilemezsiniz. Yani program, bilgisayar onu bilemez ve runtime'da bunlar e, meydana gelebilir. Ancak exception'larsa bunlar kontrol edilebilir e, ve handling, yani exception handling dediğimiz zaman bundan bahsediyoruz aslında. Program elbette ki bir yerde hata verebilir. Sizin binlerce satırlık bir kodunuz, büyük bir projeniz olabilir ve illaki hatalar çıkabilir. Önemli olan bu hataları bir şekilde kontrol altında tutabilmek. Biz bir programcı olarak biliyoruz ki zaten program bir noktada hata verebilir. Ya kullanıcıdan kaynaklı, koddan kaynaklı bir yerde hata verebilir. Biz bunları e, önceden tahmin ederek olabildiğince programın hatalarını belli bir akışa uydurmaya çalışacağız. Kontrol altında tutmaya çalışacağız. Çünkü ne oluyor? Yukarıya bir dönelim. Burada on tane statement var. Ancak e, varsayalım ki bu beşinci statement bize bir exception occur edecek. Yani exception e, atacak, meydana getirecek. Bu beşinci e, statement'ta belli bir takım sıkıntılar var. Program gelip e, yukarıdan aşağı doğru okumaya başlıyordu. Her zaman olduğu gibi. Statement biri çalıştırdı, güzel. ikiyi, üçü, dördü okudu. beşe geldiği zaman program burada patladı arkadaşlar. Artık altı ile on arasındaki bunlar da dahil olmak üzere e, buradaki statement'larımız, ifadelerimiz çalışmayacaktır. Çünkü beşte artık bir e, hata meydana geldi ve call stack'imizde bu hata yansıtıldı. Böyle bir şey çağrıldı. Daha sonra program geri kalanını göz ardı edecektir, okumayacaktır. Orada artık terminated oluyor. Yani programınız çalışmayı bitiriyor.
Ee, peki biz bunu istiyor muyuz? Hayır. Ben burada altı, yedi, sekiz, on bunlarda ben bazı işlemler yapmak istiyorum. Ben bunları boşuna yazmadım. Bunların çalışmasını istiyorum. Eğer beşte bir hata meydana geldiyse bu hatayı bir şekilde çözüp yoluma devam etmek istiyorum. Burada da Exception Handling'de Java'da bilmemiz gereken en önemli konu try ve catch bloklarıdır. Bunlar if else'e çok benzer ve birazdan da I D E'mizi açıp bunun uygulamasını yapacağız. Hiyerarşisini anlattık. Ee, buradaki exception'ların tipinden de bahsettik. Checked olan, unchecked ve error olanlar da, bunları da iyi bilmenizi istiyorum. Çünkü bunlar size belki sınavlarınızda, belki de mülakatlarınızda sorulabilir. Gerçekten exception'lar bir iyi bir yazılımcı olmak için e, iyi bilinmesi gereken bir konudur. Kesinlikle göz ardı edilemez. E, ve gelelim buradaki anahtar kelimelerimize bu konunun adı altındaki. Try catch blokları dediğim gibi exception'ları handling etmeye yarıyor. Final'de aynı zamanda. Bir de throw ve throws var arkadaşlar. Throw İngilizce'de atmak anlamına geliyor. Siz herhangi bir exception'ı atabiliyorsunuz. Yani kendiniz isteyerek bir exception fırlatmak da diyebiliriz. Fırlatabilirsiniz. Throw'sa siz bir metot yazdığınız zaman bu metot e, bir exception'a yol açabilir. Yani bir exception fırlatabilir. Kesinlikle fırlatacak diye bir kaide yok. E, yani normal şekilde de çalışabilir. Yeri gelirse eğer bu bir e, exception fırlatabileceğini yazarsak eğer biz bu metoda throws ifadesiyle, programcı şunu bilir. Eğer herhangi bir metodu e, çağıracak olursa farklı bir yerde, o zaman bunu kesinlikle handle etmek zorundadır. Çünkü biliyor ki programcı ve bilgisayar e, bu metot exception fırlatabilir. O yüzden kesinlikle bunu öncelikle handle etmelisin diyor. E, aslında bunu demese bile bizim her zaman gözümüzün açık olması lazım. E, bizim her zaman bunun bilincinde olmamız lazım. Yani bu program bir şekilde exception fırlatabilir mi? Nelere sebep olabilir? Ne gibi hatalar çıkabilir? Bunları sadece Java'ya da has değil, hangi kodu yazarsak yazalım bizim bir yazılımcının bunu her zaman düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizi e, yani diğerlerinden ayıracak özellik de bu olacaktır. Peki bunların basit örneklerini burada gösteriyor. Biz kendimiz de yapabiliriz. Şimdi gelip I D E'mizi açalım. Herhangi bir proje oluşturun siz de main sınıfımızın içerisindeki main metodumuzda bir şeyler deneyelim arkadaşlar. Örneğin e, integer bir değerim olsun. Eşittir diyeceğiz. Integer sınıfına ait buradaki parseInt metodunu kullanıp e, bir string'i integer'a parse edeceğiz. Yani onun içerisindeki integer olan kısmını almak istiyoruz aslında. Ben buraya selam yazayım ve programımızı buradaki satırı sonlandıralım. Yaptığım şey ne? Selam diye bir string var. Bunda e, integer integer olsaydı eğer bu, bunu int'e dönüştürecekti ve bunu da işte ekrana geleceğim, yazdıracağım. Mesela system out println'le bu değeri ekrana yazdırmak istiyorum. Programı çalıştırırsam bakalım ne olacak.
Bize direkt olarak hata veriyor. Verdiği hata ne? Bakın burada gri bir şekilde görüyorsunuz. Number format exception'ı almış olduk. Bunun gibi daha türlü türlü bir sürü farklı exception türlerimiz var arkadaşlar. E, number format exception verdi. E, bize input string olan selamı e, bunun içerisinde herhangi bir number olmadığı için program hata verdi. Ancak buraya gelip e, altmış altı yazsaydım mesela, programı tekrar çalıştırsaydım ne olacaktı? Direkt olarak program herhangi bir hata vermiyor. Ben böyle bir şey yazdığım zaman bunun içerisine diyelim ki bir e, farklı bir yerdeki bir değer, bunun içerisine ben atama yapıyorum. Buraya yazıyorum. O değer herhangi bir şekilde değişiyor sürekli. Eğer string direkt olarak yani e, karakterler gelirse sayılar yerine program hata verebilir. Demek ki benim bu şekilde bir şekilde burayı handle etmem gerekiyor. Peki ne yapacağım? Try ve catch bloklarını kullanacağım bunun için. Şu kısmı bir keselim ve try catch bloklarımızı oluşturmaya çalışalım. Yapmaya çalıştığımız şey e, if else'e çok benzer bir yapı. Try diye bunun içerisine buna da bir yorum satırı oluşturalım. Burada yapmak istediğimiz ve hata fırlatma ihtimali olan şey burası. Yapmak istediğim işlem ancak hata fırlatabilir. Şimdi ardından if else'de olduğu gibi bu else kısmı da catch bloğu. Hemen böyle yazılır. Catch içerisinde bakın bu sefer e, parantezin normal parantezlerimiz aldı. Daha sonra da catch bloğu içerisine catch bloğumuzu oluşturmuş olduk. Burada da eğer hata alırsam diyelim. Olay özünde çok basit bir şey ancak çok gerekli bir şey. Try'da siz bir deneme yapıyorsunuz. Yani dene, catch'te yakala demek. Ben burada bir kod denemesi yapıyorum. Bu kod bana hata fırlatabilir. Bunu şuraya yapıştıralım az önceki kısmımızı. Integer değer böyle bir şeyi e, parse edecek. Eğer hata alırsa da buraya az önce ne aldık? Number format exception aldık. Eğer number format exception e, gibi bir hata alırsa buraya da e diye exception'ın kısaltılmış, aslında buna bir isim vermiş oldum bu exception'ıma. E'yi alırsa ben bu hatayı ekrana yazdırabilirim. Ekrana E'yi print et. Burada da şu an önce bir çalıştıralım arkadaşlar. Ee, aynen. Try'da sen bunu hata almadın ancak şu ekrana yazdırma yapmıyoruz. Buraya system out print ln'le tekrardan değerimizi yazdıralım. Çalıştıralım. Ne oldu? Önce geldi bu main metodu içerisinde try bloğunu okudu. Burada yapmak istediğim bir işlem var ancak hata verebilir. Peki deniyor bunu. E, denediği zaman hata almıyor. Hata almadığı için eğer hata almıyorsa try catch bloklarında bu catch'i okumuyor arkadaşlar. Burada e, aslında tamamen oradan işlemden çıkmış oluyor ve geri kalan kodumuzu okumaya başlıyor. Yani bu catch bloğu içerisine girmiyor. Peki hata alsaydı ne olacaktı buraya? Tekrardan selam yazalım. Selam herhangi bir number içermiyor. Bakın e, number format exception'ı bu sefer bize direkt olarak hata verip programımızı kitlemedi. Sadece exception'ı print etti. E, mesela ben burada daha sonra yine bir ifade yazdırıyor olayım. Burada da Try catch'ten çıktım desin. Tekrardan çalıştıralım. Bakın bu kısım çalışıyor. Ancak bu sefer try catch'i silelim. Şu kısmı bakın yine kopyalayacağım burayı. Burayı da silelim ve daha sonra da yapıştıralım. Çalıştıralım burayı. Gördüğünüz gibi. E, tam da beklediğimiz şey oldu. Eğer ne dedik? Siz exception-handling yapmazsanız, ki bu kadar önemli bir şey, yapmadığınız zaman bu satırda, üçüncü satırda programım patlıyor. Ve program patladığı için bu geri kalan buradaki yapmak istediğim farklı bir iş var. Bu çalışmıyor. Program burada patladı. Gördüğünüz gibi direkt olarak hatamı verdi ve işlemi terminate etti. Process finished with the exit code one. Şimdi ben buradan tekrardan yaptığım şeyi geri alacağım. Try catch bloğunu çalıştıracağım. Zaten bunu gördünüz. Eğer exception'ı handling edersek program çalışıyor. Ee, ve burada ben zaten bilincindeyim o hatayı alacağımın. Hatayı alırsam da ne yapacağımı da söylemişim programa ve bu işlemi yaptıktan sonra geri kalan kısmı programı patlatmadan yazdığınız kodu hala çalışır bir şekilde burada try catch'ten çıktım kısmı da çalışıyor oldu. Bu gerçekten güzel. Şimdi e, tekrardan şeye dönelim. E, buradaki başka anlatmadığımız ne var? Diğer exception türlerinde kısaca isim olarak değineceğim arkadaşlar. Zaten karşılaşacaksınız. Önemli olan o balık tutmayı öğrenme kısmı. Siz e, exception'ları handling etmeyi öğreneceksiniz. Tamam, biz devam edelim. Bir de finally diye bloğumuz var arkadaşlar. Bu kısmı silelim. Bunların en arkasından konuşmamız gereken şey finally bloğudur. Bunu yazdığım zaman direkt olarak çıkıyor. Finally ise şöyle bir özelliğe sahip. Hata alsanız da almasanız da her şekilde ve altını çizerek söylüyorum, her ne olursa olsun çalışacak olan kod kısmıdır. Buna da yine sout olarak deneyelim. Ekrana yazdıralım. Ee, finally içerisinde çalıştım desin. Çalıştıralım. Normalde bu dediğim gibi selam olduğu için hata verecek bir kod kısmı. Programı çalıştırıyorum. Ee, catch bloğumuz çalıştı. Bakın bu kısım çalışmadı. Ancak finally bloğumuz da çalıştı hata almasına rağmen. E zaten biz finally dışarısında yazsak da çalışıyordu. Orası ayrı bir konu arkadaşlar. Birazdan değineceğim ona. E, şimdi şuna dikkat edelim önce. Burada programımız hata verdi. Try bloğunun içerisindeyim. Burada bir deneme yapıyor şu anda. Buradaki kodu deniyor ve burada hata aldı. Bu beşinci satırda. altıncı satırdaysa yine try bloğu içerisinde ekrana bir şey yazdırmaya çalışıyordum. Ancak burada değer ekrana yazılmadı. Çünkü beşinci satırda hata alır almaz direkt olarak catch bloğu çalıştı. Ne zaman e, hatayı yakalarsanız o zaman direkt olarak catch bloğu çalışır. Çünkü catch bloğunun içerisinde böyle bir şart var. Number format exception'ı yakalarsan eğer sen o zaman direkt o bloğun içerisine girip çalışıyor.
E, bu yüzden bakın şu kısım çalışmadı. Burası önemli. Burayı aklınızda tutun. Ve her ne olursa olsun çalışacak olan bu finally bloğu ise gördüğünüz gibi çalıştı. Peki hata vermeseydi programımız, altmış altı yazalım tekrardan. Bu sefer hata vermeyecek çünkü sayı veriyorum ve sayıyı integer parse edip e, değerimizi atamış oldum ve bir sıkıntı çıkmadı. Bu sefer bu kısım hata vermediği için bu kısmın çalışmasında bir kusur yok. Program orada patlamadı. E, ve bu yüzden hata almadığım için catch bloğu çalışmadı. Harika, ama her ne olursa olsun çalışacak olan kısım finally bloğu ise yine çalıştı gördüğünüz gibi. Catch bloğundan olan e, system out println'i biz burada görmüyoruz çünkü o bloğun içerisine girmedik. İkinci bir husus var arkadaşlar. Şuradaki finally bloğunu keselim. Siz e, bir try'ınızda bir deneme yaparken sadece number format exception almayabilirsiniz. Herhangi bir exception'ı burada artık her nasıl bir işlem yapıyorsanız farklı bir exception. Mesela index out of bound diye bir exception vardı. Yine array'lerde görüyorduk. Array'in farklı bir indeksine, olmayan bir indeksine erişirseniz böyle bir hata alırdınız. Stringlerde bir array olduğu için onlarda da string out of bound gibi bir exception vardı. E, demek ki farklı exception'larla karşılaşabiliriz. O zaman exception hiyerarşisine tekrardan bir göz atmak istiyorum. Buraya gelelim. Hiyerarşimizi bulalım. Ee, bu kısım. Şimdi hep şey buradaki altında bakın I O exception, S Q L exception, class not found, runtime, bunlara da değindik. Bunların hepsi tepesinde bu hiyerarşimizde exception'a bağlı. Exception isminde bir sınıfıma bağlı ve o da throwable'a bağlı. O zaman gelip kodda number format exception yerine genel olarak sadece exception diyebilirim. Herhangi bir hata alırsa program çalışacak. Çünkü diğer bütün hatalar bunun altında aslında. Gördüğünüz gibi böyle. Ancak diyebilirsiniz ki en root level'da bu yok. Exception'lar yok. Bunun da üstünde throwable denen bir sınıf var. Yani fırlatılabilir anlamına geliyor. Bu interface'ti sanırım. Böyle bir şey var ve bundan türüyor diğerleri. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Bu hiç e, gör, görmeyeceğiniz bir kullanım şekli. Çünkü en yaygın kullanım yüzde doksan dokuz nokta dokuz devreden şekilde exception'ları olarak görürsünüz. Yani o catch'in içerisinde exception'ı görürsünüz. E, çünkü throwable aldığınız zaman bu error da fırlatabilir e, demek oluyor bu. Bir error'la da karşılaşabilir ancak bunun davranışları daha farklı olduğu için ve e, unchecked bir olay olduğu için genellikle biz bunları yazmıyoruz. Yani throwable değil. Size de böyle bir kullanım her zaman kafanızda oturmuş olsun. Exception yazıyorsunuz arkadaşlar en üstte. Ee, yani yüzde doksan dokuz göreceğiniz kullanım bu şekildedir. Ha siz daha özel, daha spesifik hataları bellidir yani o hatayı alacağınız. O zaman exception değil de buraya gelip ne olabilir? Number format exception, e, null pointer exception, e, index out of bound exception gibi e, exception'ları spesifik olarak belirtebilirsiniz. Yani genel olarak exception'ı yazmak yerine. Bu birinci husus. İkincisi ise yalnızca bir catch bloğu çalıştırmak yerine catch bloklarını sıralayabilirsiniz arkadaşlar böyle. İşte bir tanesi Şurada yazalım. Number format exception fırlatır. Diğeri arithmetic exception fırlatır. Diğeri ise e, index out of bounds exception fırlatabilir. Bu şekilde bir kullanım da yapabilirsiniz. Yahut buraya gelip number format exception e, or kullanımını yapabiliriz. Burada direkt dik çizgi or yazıp diğer exception'da yazabilirsiniz. O da bir e, yöntem. Şimdi bunları silelim. Finally bloğunda öğrenmiş olduğunuz arkadaşlar. Konumuz bu kadardı. E, exception'lar bilinmesi gerekiyor. E, özellikle zaten programlarınızı yazdıkça farklı hata türleriyle de karşılaşacaksınız ister istemez. Try catch'i kullanıyoruz. Exception'larımızı handling ediyoruz. Atladığım bir yerler varsa yorumlarda belirtin. Bu videonun ikinci kısmını, part ikisini de çekebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.